Beş yaş altı çocuklar teşekkür ederiz. On yaş altı çocuklar teşekkür ederiz. yirmi yaş gençler teşekkür ederiz. otuz yaş, kırk yaş, elli yaş, altmış yaş gençler teşekkür ederiz. yetmiş yaş ve seksen yaş gençler teşekkür ederiz. Bizlere değer verip bizleri korumak için evlere kapandığınız için teşekkür ediyoruz gençler, sağlık çalışanları. Ne kadar önemli iş yapıyorsunuz. A'dan Z'ye kadar. Nasıl bir sorumluluktur bu ki evlerinize o virüsü taşımamanız gerekiyor. Kendinizi korumaya çalışarak bizlere hizmet ediyorsunuz. Size binlerce defa teşekkür ediyoruz. Alkışlıyoruz ama sadece alkışlamak yetmiyor. Sizlere saygı duyup yardımcı olmamız gerekiyor. Onun için ne yapıyoruz? Evlere kapanıyoruz.